Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte boraksız bir slime yapacağız. Bu YouTube camiasında slime videoları çok fazla. Bunun çirkin yapan da var, çok güzel yapan da var vesaire. Bu elinde bu malzemeleri bulunduran birisi slime yapabilir diyorum ve malzemelerimize geçelim. Şimdi şöyle elimizde 40 gramlık bir Uhu'nun Pegapen diye bahsettiği bir sıvı yapıştırıcımız var. Slime'ın yapılışında başrol oynayan Persil'in bir deterjanı var, sıvı deterjanı. Yine aynı miktarda suyumuz var. Bir tabak ve bir kaşık. En sonunda bir de şampuanımız var. Malzemelerimiz bu şekilde. Şimdi yakın çekime geçip oradan bakalım. Şimdi ilk başta uhumuzu dökerek başlıyoruz. Kapağımızı açtık. Sonuna kadar dökelim. Bu arada bu yapıştırıcılardan 4,5 lira veriyorsunuz. Gımıcık bir şey çıkıyor içinden. Yani. Evet, sonuna kadar damlattık. Koyuyoruz yapıştırıcımızı. Birazcık şöyle karıştırıyoruz. Ve döktüğümüz sıvı yapıştırıcının kadar birazcık su eklemesi yapıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Uhumuz şeffaf olduğundan kamerada pek gözükmüyor ama şurada gördüğünüz gibi kabarcıklar var. Oradan anlayabilirsiniz yani. Şu an karıştırıyoruz. Gayet güzel bir kıvama geldi.
Bu kadar yeter. Şampuanımızı koyduk. Karıştırmaya devam. Güzelce karıştırdık. Şimdi geldi sıra guaj boyamıza. İstediğiniz renklendirici, istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben renklendirici olarak guaj boya kullanacağım ve gördüğünüz gibi kırmızı seçtim. Şimdi kapağını açtığımda birazcık yetecek kadar rengimiz var. Onu dökelim. Gördüğünüz gibi. Yani bu kadar yeterli. Şimdi karıştırmaya devam edelim. Rengimiz otursun. Şimdi şundan bahsedeyim. Aslında borakssız slime birazcık kıvamını tutturamadığınız zaman güzel olmuyor. Ondan boraks kullanmanız tercihimdir yani. Ama boraksız da bir seçenektir. Şimdi boraksımızı oluşturacak asıl malzememize geçelim. Azıcık şimdi döktüğümüzde delik gibi bir şey oluştu gördüğünüz gibi. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bak gördüğünüz gibi şey olmaya başladı. Bir kıvama gelmeye başladı. Biraz daha dökelim.
Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Aslında slime'ımız oldu. Güzel yapışmıyor da. Oynamamız için biraz kuruması gerekiyor. Biraz beklettikten sonra oynamaya geçebiliriz. Evet, şu anda yaklaşık bir 10 dakika kadar bekledi yaptığımızda. Şimdi tam oynamaya hazır. Ne yapışma var ne bir şey var. Kabımızdan aldık. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu patlıyor bir de ha. Patlatmaya deneyelim. Bak, o kadar ses çıkmadı da. Ah, sesi duydunuz mu? Yani videonun başında da iddia ettiğim gibi bu malzemelere sahip olan bir kişi slime yapabilir demiştim. Ve şu anda kurudu. Gördüğünüz gibi ne bir yapışma var ne bir şey kopma. Gayet tam kıvamında. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.